Geliyorum abi, geliyorum. Daha ne var ne yok, işte gördüğünüz gibi bunlar kebaplar. Çok selam söyle.
Çok farklı yemek kültürlerine sahip bir ilimiz. Çok lezzetli yemekler, yağ içeriği yüksek yemekler olabiliyor. Hayvansal gıda tüketimi çok fazla olabiliyor. Biliyorsunuz Adana kebabı dünyada meşhur bir lezzet ve bu gibi lezzetler tabii ki Adana'da çok fazla. Gece lezzetleri de Adana'da çok fazla ve bu gece lezzetlerinin de aslında daha fazla yağ, karbonhidrat içeriğinde biz fazla olduğunu biliyoruz ve genel olarak kültürel faktörlerin bu noktada çok önemli olduğunu biliyoruz açıkçası. Adana'da ve Türkiye'de aslında fiziksel aktivite çok yeterli düzeyde değil. Bu noktada fiziksel aktivitenin de yetersizliğinin bir miktar etkili olduğu düşünülebilir. Bu yörede hayvansal gıda tüketiminin fazla olması ve gece beslenmenin fazla oluyor olması, yani dengesiz beslenmenin de fazla oluyor olması bu faktörleri etkiliyor olabilir tabii ki.
Adana kebabından obez olunmaz. Ama sen tutup da makarna yersen, pilav yersen, ondan sonra hamburger, pizza, ne bileyim gereksiz şeyler, abur cubur şeyler, obez böyle olunuyor zaten. Obez yani ben Adana kebabıyla, Adana kebabı istediğin kadar ye, obez olamazsın. Ama şunu da araştırsınlar. Adana kebabını çok sevenlerden kaç tane obez çıkıyor? Bir de onu araştırsınlar. Bizim Adanalılar lokmayı seviyor. Lokmayı seviyor, Allah var. Yani gece gündüz, gece saat mesela gündüz kebap yiyor, gece şırdan yiyor, paça içiyor, kokoreç yiyor, yani tatlı yiyor. Yani Adana'da zaten Boş durmak yok. Dışarıdan gelen turistler dahi yükleniyor Adana'da. Ye bre ye. Ye bilebildiğin kadar ye. Çünkü gerçekten de lezzet var. Obez olmamak imkansız. Ama şunu öneririm. Obez olmak istemiyorsanız bol bol kebap yiyin.
Abi nasıl olmasın ki, sabahları uyanınca yemeği kahvaltıyı ciğerle yapıyoruz. Öğlen oluyor, akşam üstünü bekliyoruz şırdanın gelmesini, şırdama gidiyoruz, şırdan gömüyoruz abi. Ondan sonra kebabımız zaten eksik olmaz. Sürekli hayatımızın bir parçası yani, tırnaklı et gibiyiz. Çok şükür yani abi, iyi ki de Adana'dayız, iyi ki de obeziz yani. <laughs> Ne diyelim abi benim. Abi onlarda yani bizim yöremize ait yemek demek ki yok onlarda. Bizde kokoreçimiz var, kebabımız var, şırdanımız var, ciğerimiz var. Yok yok yani abi, bizde tatlımız da çok süper her yerde yani.
İyi ki Adana'da doğmuşuz. İyi ki buradayız. Tabii sabah ciğerdeyiz burada. Öğlen kaburga kebabı, akşam da şırdana ve paçaya gidiyoruz.